AK Parti Samsun Milletvekili Hasan Basri Kurt, meclise düzenlediği basın toplantısında Türkiye ile Avrupa Birliği arasında imzalanan mültecilerin geri kabulü anlaşması ve Avrupa Birliği'ne vizesiz seyahate ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Hasan Basri Kurt, Türkiye üzerinden Avrupa'ya mülteci geçişlerinin Türkiye'nin çabalarıyla büyük ölçüde engellendiğini de ifade etti.
Bu insanlık dramını durdurmak üzere biz Avrupa Birliği'yle yoğun bir görüşme safahatına başladık ve Türkiye'nin teklifiyle geri kabul anlaşmalarının öne çekilmesi ve e, bu göçün engellenebilmesi için düzensiz göçle giden Suriyelilerin ve diğer mültecilerin Türkiye'ye iadesiyle ilgili prosedürü hızlandırdık. Ve bugün gerçekten çok güzel bir noktaya geldik. Yaklaşık yedi bin demiştik günlük geçiş rakamlarına geçen yılın Eylül-Ekim aylarında. Şu anda yüzlü rakamlara kadar düşmüş durumda.
Kurt, Türkiye'nin A B'ye vizesiz giriş konusundaki yükümlülüklerini yerine getirmeye çalıştığını belirterek, Temmuz itibariyle vatandaşlarımız pasaportlarıyla Avrupa'nın Schengen bölgesine rahatlıkla girip çıkabilecekler. Biz bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz dedi.
Bir aydır e, bu anlaşma kapsamındaki yükümlülüklerimizi, e, sözlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu hafta itibariyle bu yükümlülüklerin tamamı bitmiş olacak. Şu anda yüzde doksan doksan beşler mesabesindeyiz. bir Temmuz itibariyle Türkiye'den vatandaşlarımız ceplerine pasaportlarını koyarak çok rahat bir şekilde Avrupa'nın istediği ülkesine, Schengen bölgesinin istediği ülkesine rahatlıkla giriş çıkış yapabilecek.